Dizi dünyası her geçen gün daha da büyüyor. Yabancı diziler arasında öne çıkanlar izleyicileri adeta büyülüyor. Breaking Bad ile başlayalım. Kimya öğretmeni Walter White, kanser teşhisi sonrası suç dünyasına adım atıyor. Bu dönüşüm izleyicileri ekrana kilitliyor. Stranger Things ise bir başka harika seçenek. seksenler atmosferinde geçen bu dizi, kaybolan bir çocuğun etrafında gelişen gizemli olayları anlatıyor. Arkadaşlık, cesaret ve doğaüstü unsurlar bir araya geliyor. Money Heist ise İspanyol yapımı bir dizi. Profesör bir soygun planı yapıyor, her bölümde gerilim tavan yapıyor, İzleyiciler karakterlere bağlanıyor ve her birinin hikayesini merak ediyor. Son olarak The Crown ile tarih severlere hitap ediyoruz. Kraliçe Elizabeth'in hayatı ve hükümdarlığı göz alıcı bir şekilde işleniyor. Bu dizi sadece tarih değil, aynı zamanda insan ilişkilerini de derinlemesine ele alıyor. Bu diziler farklı türlerde herkes için bir şeyler sunuyor. Hangi diziyi izlemeyi seçersiniz?